Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Atakan. Bugün ekiple beraber Anla Bakalım oyununu oynayacağız. İkişerden üçer grup halinde oynayacağız oyunu. Daha sonrasında en çok bilen iki takım finale kalacak. Daha sonrasında finalde artık kozlarını paylaşırlar. Ben Ataberk'le eşim, Ahmet'le Oğuz eş, Ömer'le de Enes eş. Herkese başarılar diliyorum. Cheers. Dilerseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İlk kelimeyle güvercin.
Güvenç.
Güvercin.
Güvenç.
Güvercin.
Güveç, güveç.
Güvercin.
Güven.
Güvercin.
Güveç.
Güvercin.
Güven.
Güvercin.
Güvenlik.
Güvercin.
Güvensiz.
Güvercin.
Güvenlik.
Güvercin. Güvercin.
Güvenci. Güvercin.
Heh. Mikrodalga.
Mikrodalga.
Dandik.
Taktik.
Dandik.
Taktik.
Dandik.
Lastik.
Dandik.
Lastik.
Dandik.
Taktik.
Dandik.
Langit.
Dangit. Ay amına. Dandik. Benim de kafam karıştı.
Langit.
Geç. Bilakis. Bilakis.
Bilakis.
Vuslat.
Futsal.
Vuslat.
Fut.
Vuslat.
Geç.
Anason. Anason. Anason.
Anator.
Anason.
Antor.
Anason. Hadi lan.
Anator.
Anason.
Anator.
Anason amına. Anason.
Dinozor.
Anason.
Anador.
Dinozor dedi. Anason.
Anator.
Anason. Anason.
Ankara gücü.
Anason. Panzehir.
Mangır.
Panzehir.
Mazi.
Panzehir.
Maske.
Panzehir. Allah cezanı versin.
Maske.
Panzehir.
Panzehir.
Dandik.
Taktik.
Dandik.
Bitti Sadıç.
Dandik. Ses.
Ah. Evet arkadaşlar, Ataberk 4 tane bildi ya da ben 4 tane anlattım. Şimdi sıra Ataberk'te. Dilerseniz videoya geçelim. Devam.
Gece kondu. Gece.
Gecekondu.
Klavye.
Kahve.
Klavye. Klavye. Geç. Hapishane.
Hapishane.
Askılık.
Askeri.
Askılık.
Askı.
Lık. Lık.
Askılık.
Kalorifer.
Nilüfer.
Kalorifer.
Kalorifer.
Kardiyoloji. Kardiyoloji. Kardiyo. Kardiyo.
Kasyo.
Kardiyo.
Kasıyor.
Geç bunu. Karton Pierre.
Karton Pierre.
Evet. Kardiyoloji. Loji. Kardiyo.
Kasyo.
Kar. Kar.
Kas.
Kar.
Kat.
Kar.
Kar.
Di. Yo. Loji. Kardiyoloji.
Radyo.
Kardiyoloji.
Neyi bilemedi bu bir de? Heh. Klavye. Klavye.
Pilav.
Klavye.
Klavye.
Evet. Kardiyoloji. Kardiyoloji.
Kardiyoloji.
Evet.
Bitti mi?
7 bitti.
Bitti mi? 7'de 7 mi yaptım?
Aynen.
Kardiyoloji miydi o?
Evet.
Oğlum her şey geldi aklıma, bir o gelmedi. En sonunda geldi.
4 ben 7 11.
11 bildik. 14 tane de. Şimdi Ömer'le Enes geliyormuş. Gelsin arkadaşlar.
Hadi başla.
Verdim sesi.
Fiil.
Fil.
Fiil.
Fil.
Fiil, fiil.
Fiil. Oğlum.
Homo sapien.
Homososyal.
Homo sapien.
Homososyal.
Biliyor, bu doğru kabul edilir değil mi?
Tamam, devam et. Devam et, devam et.
Uhu.
Uhu.
Oh aman.
Twitch. Twitch.
Kivi.
Twitch.
T.
Twitch. Witch.
Fiç.
T. Twitch.
Fiç sonu.
Sil.
Ki.
Sil.
Anlamıyor.
Sil. Sil.
Til.
Sil.
Tin hit.
Sil.
Başka geç.
Not.
Zor.
Not.
Sos.
Not. Not.
Zots.
Ne. Ne. Not.
L O.
Not.
Lol.
Not. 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 Not.
Love.
Not.
Loft, loft, loft.
Kişi.
İnci.
Kişi.
İnci.
Kişi.
Kinci.
Kişi.
Dilci.
Kişi.
Dişçi.
Kişi. Kişi.
Başını düzgün anlat.
Ki. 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 Ki.
Dil.
Ki.
Bitti Ömer.
Bu neymiş ya?
Oğlum sen nasıl kelimeler verdin ya?
Kafam ağrıdı ya. Harbiden kelimeler zormuş. Neydi o sondaki bir şey?
Aga Twitch, seal, not, kişi.
Twitch mi?
Evet.
Ah be.
Bilemedim.
Ya. Emre Yıldız. Hazır mısın?
Başla.
Başlattım.
Gram aj.
Gramaj.
Şakak.
Çakal.
Şakak.
Çakı.
Şakak.
Çatı.
Şakak. Şakak.
Şakar. Ne?
Şakak. Uno. Uno.
Uno.
Evet. Adisyon. Adisyon.
Asistan.
Adisyon.
Asillo.
Adisyon.
Asil.
Adisyon.
Aseton.
Adisyon. Adisyon.
Asilgon.
Adisyon.
Asilton.
Adisyon.
Değiştir bilmiyorum.
İskandinav. İskandinav.
Sınav ne?
İskandinav.
Standart.
İskandinav.
Su.
<laughs> Bozcaada.
Vuslat.
Bozcaada.
Boş.
Bozcaada.
Boş.
Bozcaada.
Mücadele.
Rulo.
Uno.
Rulo.
Ula.
Rulo.
Uno.
Rulo. Hadi. Ru.
U.
Ru ru. R r.
Ut. Urut.
Rulo.
Urto.
Ay. Şakak.
Çatal.
Şakak.
Çatal.
<laughs> Değil demek ki.
Bitti.
Allah. Oğlum ya. Rulo'yu bilemedin, şakak'ı bilemedin, adisyonu bilemedin.
İki tane bildiniz.
Toplam
Adisyonu nasıl bilemezsin ya?
Kaç tane bildim ben?
5 galiba toplam. 2 sen bildin.
Yok be.
3 Enes.
İki tane bildi. Ben iki tane bildim.
Aynen, bu sefer çok biliyordun ya.
Sıçmışız biz be. Sadece Allah kabul etsin.
Tebrik ederim size.
Verdim sesi Ahmet.
Falaka.
Baraka.
Falaka.
Oho, o ne? O ne lan?
Değiştiriyorum, değiştiriyorum.
Değiştiren.
Kapora. Kapora.
Apo.
K.
A.
K K. K.
K.
Po.
Bo.
Po.
Karbonhidrat.
Geç. İmsakiye.
İmsakiye.
Evet. Harman.
Araba.
Harman.
Hayvan.
Har.
An.
Harman.
Niye bağırıyorsun lan?
Geçtim. Pardesü. Pardesü.
Mandzukic.
Pardesü.
Mandalina.
Geçtim. Mezarcı.
Işık.
Mezarcı.
Mezarlık.
Mezarcı.
Mezarcı.
Evet. Falaka. Falaka. Falaka.
Baraka.
Falaka.
Sadaka, sadaka.
Başı çok değil. Falaka.
Ne?
Falaka.
Fas.
Falaka.
Fas.
Falaka.
Fabrika.
Falaka.
Fas.
Fala. La.
L.
La.
L.
Falaka.
Faslı.
Geç. Kapora.
Kar.
Kapora. K. K.
A.
K.
K.
Po.
Bo.
Po.
Mo.
Po.
No.
Po.
Kalo.
Kapora.
Kabone. <laughs>
Geç.
Bitti.
İki.
İki tane bildiniz.
Kardeşim ya.
Mandzukic ne ya?
Ya harbi ya.
Ben ne bileyim. Bunlar ne amına?
Falaka.
Falaka ne?
Ora.
Kapora ne amına? Kim verdi bunları ya?
Kasve. Harman, pardösü, mezarcı, misakiye.
Kim? Sizin verdikleriniz daha saçmaydı ya.
Ver hadi ver.
Kaç tane bildim?
Şakak ne oğlum ya?
İki tane.
Allah bereket versin.
Şakak ne?
İki tane.
Şakak mı yapıyor böyle?
4 tane bil yeter ya bırak. Motivasyon. Mo.
Mo.
Ti.
Si.
Motivasyon. Ti. Mo. Moti. Motivasyon.
Moki.
Ha, moti.
Mutasyon.
Hayır. Motivasyon.
Modifikasyon.
Motivasyon.
Motivasyon.
Yes. Teşkilat.
Teşkül.
Teşkilat.
Bir daha söyle.
Teşkilat.
Teş.
Ki.
Tebeşir.
Teş.
Teş.
Kilat.
Teşkilat.
Seccade.
Seccade.
Pranga.
Braga.
Pranga.
Braga.
Pranga. P P P.
P.
Ha, yes, evet. Pranga. Ranga.
Tanga.
P.
P.
Ranga. Pranga.
P tanga.
Pranga.
Geç geç.
Projeksiyon.
Projeksiyon.
Kasırga.
Litre.
Kasırga.
Litre.
Battalzade.
Litre.
<laughs> Hayır, geçtim geçtim. Battal.
Battaniye.
Battal.
Battal.
Zade.
Gazi. Battal Gazi.
Hayır. <laughs> Oğlum
Geç geç geç.
Bitti.
bitmiş yani. Çıkar çıkar.
Biz kazandık.
Kaç? Salak 4 bildik 6 oldu. Siz 5 bildiniz toplam.
Sana 2 bildin 2 bildi 4 oldu.
2 mi bildi bu?
Evet.
Allah belanı versin seni ya.
Olsun kardeşim.
Oğlum nasıl 2 bildi ya? Teşkilat bildi, motivasyon bildi, seccade bildi.
Ben iki tane fazla bildim bu arada ya.
Projeksiyon bildi, 4 bildi oğlum.
Hayır oğlum, iki tane fazla bildim ben.
4 oğlum, 4 bildiniz toplam. Saydık.
Ha!
Say bakayım hangileri.
Yok hayır bak motivasyon bildi.
Kafanız mı güzel ya?
Tamam 6 oluyor yine.
Motivasyonu bildim.
Teşkilat,
Teşkilat.
Teşkilatı bildim.
seccade,
Seccadeyi bildim.
Seccade mi?
projeksiyon.
Evet arkadaşlar, final mücadelesindeyiz. Ataberk ve ben ve Ahmet'le Oğuz'a karşı. İlk turda 1,5 dakikaydı süre. 7 kelime vardı. Şimdi kelime sayısı ve süre uzadı. 10 kelime ve 2 dakikaya çıktı. Dilerseniz başlayalım. Hazır mısın?
Cheers.
Cheers.
Gel bir cheers.
Cheers. Hadi başla.
Eşarp.
Eşarp.
Fanus.
Fanus.
Nazar boncuğu.
Salyangoz.
Nazar. Nazar. Nazar.
Kesat.
Ne? Nazar.
Kefen.
Kül tabağı. Kül.
Kül tabağı.
Termometre. Termometre.
Termometre.
Otopsi.
Horoz.
Otopsi. Oto. Otop.
Otopsi.
Tripod.
Tripod.
Kor general. Kor Kor general.
Korner bayrağı. Koy.
Kor.
Toz tabağı.
Kor.
Ok.
General. Kor general.
Okyay.
Ya tost tabağı dedin ya. İntegral.
İstiklal.
İntegral. İntegral.
İzci.
İntegral.
Zülal.
İntegral.
İstiklal.
Etiket.
Tren.
Geçtim. Etiket.
Makinist.
Etiket. Eti, eti, eti ama.
Eti maden.
Etiket.
Etiket.
İntegral. İnte, inter, inter.
Anlamıyorum hiçbir şey.
İnte.
İnce.
İntegral.
İstiklal.
Tripodu da bildi. Ne kaldı ya? Kor general. Kor.
Koy.
Kor. R, r, r.
Kor.
Kor. General.
Kor.
Kor. Cepte.
Kor.
General. General. Gene.
Tereyağı.
Gen. Gen.
Yay. <laughs> Ne yapayım bile.
Gen.
Yen.
Gen.
Yet.
Gen.
Bitti. Kor General.
Neydi la? Ne?
Kor general.
Kor General. Kaç bildik?
7.
7.
7 bildik. Diğerleri neydi?
Etiket integral. Etiketi bildi
Etiketi bildi.
İntegral.
mi?
Etiketi bilmedi.
İntegrale istiklal dedim herhalde. Yok bilemedim.
Etiketi
Etiketi bildi. Bildi.
Bildim mi?
Bildi.
bildiyse bile 7 tane işte. Bir tanesini daha bilmedin işte.
Hatırlamıyorum bildim mi?
Aynen.
Kül tabağını.
Bildim.
Bilemedim.
Bildim bildim onu. Saysana be.
Hangisini bildin?
Eşarp bildin, fanus bildin.
Bildim. Evet.
Nazar boncuğu.
Yok onu bilemedim.
Termometre
Nazar boncuğu bilemedim.
Bilemedim.
Hayır, nazar boncuğunu bilemedim.
Onu anlattığını bile hatırlamıyorum şu an.
Ha, bir kez anlattın sadece.
Ben unuttum sonra.
Geç başka 2.
Tamam 7 tane.
Nazar boncuğu, integral, kor general.
3'ü mü bilememişiz? Tamam 7. Güzel. Şimdi ben sana anlatıyorum.
%70 başarı.
Tabii canım. Daha ne? Hazır mısın?
Totemi yapalım.
Cheers.
Cheers.
Hazır mısın?
Evet.
Tamam.
Dur şarkı gelmedi.
Başlıyorum, başladım. Unutulmak. Unutulmak.
Kül yutmaz.
Unutulmak. Unutulmak.
Kül yutmak.
Zürriyet.
Zürriyet.
Yes. Serzeniş.
Zelzeniş, selzeniş.
Serzeniş.
Sel.
Ser.
Zel.
Serzeniş. R.
Zelzele.
Zır.
Zel.
R. Serzeniş. Serzeniş.
Terzi.
Serzeniş. Lan söyledin az önce.
Zelzele, serseri.
Serzeniş.
Terzi.
Ser. R. Serzeniş.
Zelzeniş, zerzeniş.
Serzeniş. Allah'ım ya kelimeyi biliyor da. Serzeniş.
Zelzeniş, zerzeniş.
Geç. Geç Allah'ım. Parazit.
Parazit.
Medine.
Marina.
Medine.
Marina.
Medine.
Mekke.
Aa, diğeri Medine.
Makina.
Medine.
Makine.
Medine.
Marina.
Medine.
Makine.
Medine.
Medine.
Heh, Medine. Aynen. Piyancı. Piyancı. Piyancı.
Plaj. Plastik.
Piyancı.
Biraz.
Piyancı.
Biraz kış.
Salvo.
Salvo.
Hah. Waikiki.
Fadik.
Waikiki.
Fakir.
Waikiki. Waikiki.
Vaikiki.
Hah. Valide.
Valide.
Hangi? Lafı güzaf.
Afrodizyak.
<laughs> Lafı güzel. Lafı güzel.
Alfred Üzaf.
Lafı güzel.
Lafı güzel.
Baba. Lafı güzel.
Lafı güzel.
Lafı güzel.
Laf güzel.
Lafı güzel. Çocuk biliyor ya.
Lafı güzel.
Lafı güzel.
Ne?
Lafı güzel.
Laf ebesi.
Neyi bilemedi ki bu? Serzeniş. Bitti mi?
6.
Adaş unutulmağı bilemedin.
Yok yok. Yok yok.
Lafı güzaf bilemedin. Serzeniş bilemedin. Piyancıyı bildi mi?
Bilemedim yancı.
Ya sıkıntı yok zaten. Biz yapamayacağız. Hadi devam edelim.
Tamam 6. Ben kaçtım?
1300.
7, 13 aynen güzel. Şimdi Oğuz'la Ahmet geliyor. Buyurun.
Başlatınca başlayacağım. Sakatat. Sakatat.
Sakatat.
Meditasyon.
Modifikasyon.
Meditasyon.
Meditasyon.
Jöle.
Çöl.
Jöle.
Göl.
Jöle. Şunu bir çıkar sen göremiyorsun beni. Jöle, jöle.
Göl.
Jöle.
Değiştir şunu ya, anlamıyorum.
Brokoli.
Brokoli.
Dar ağacı. Dar ağacı.
Zeytin ağacı.
Dar ağacı.
Ağaç.
Cepte.
Ağaç.
Dar ağacı.
Yaz ağacı.
Dar ağacı. Dar.
Nar ağacı, nar.
Dar lan dar. Dar, dar, dar.
Dal, dal ağacı. Dar, dar ağacı.
Yes. Evet. Çifte telli.
Zeytinyağı.
Çifte telli.
Geç.
Kandilli.
Kandil.
Li. Kandilli.
Zilli.
Kandilli.
Kandil.
Li.
Li, kandilli.
He. Halı flex.
Kompleks.
Halı flex. Halı.
Flex.
Halı.
Kompleks.
Halı.
Netflix.
Halı flex.
Ne?
Halı.
Halı.
Flex.
Halı.
Flex. Halı flex.
Lex. Halı Lex.
Halı flex.
Halı flex.
Cin.
Cil.
Cin.
Cik.
Cin.
Zir.
Cin.
Zil.
Cin, cin.
Cik.
Cin.
Cin.
Muayene.
Bo. Bo.
Muayene.
İğne.
Muayene.
Muayene.
Neyi bilemedi? Çifte telli. Bildin bunu? Bunu bildi.
Tel. Tel. Duvar. Tel baklava.
Dur lan. Oğlum neyi anlattım bilmiyorum. Dur lan. <laughs> Brokoli.
Ne?
Brokoli.
Brokoli.
Bildi. Çifte telli.
Bitti aga.
9.
9 mu?
9.
Hangisi? Çifte telliyi bilemedi değil mi?
Çok iyi bildin lan.
Bilmiyorum aga, onu takip etmedim.
8 değil mi lan?
9 aga.
Çifte telli mi?
Adaş ben burada...
7'de brokoli.
Bildi, bilememiş o zaman çifte
Telliyi
8 oldu
telliyi.
bilemedim ya.
brokoliyle.
Çifte telli bilemedin.
Brokoli 9 oldu.
Başka?
Ben brokoliyi bilmiştim. Niye bana bir daha soruyorsun
Muayene,
Çift özelliği bilemedim.
ya?
cin, halı flex, kandilli bildi, dar ağacı bildi, brokoli, jöle bildi.
Bildi.
Meditasyon, sakatat 9 olmuş.
Tamam işte bir şey çifte telliyi bilemedin.
9 veya be 9 yazıyor.
Ben brokoli iki kez bildim ben amına koyayım.
9 adamsın Sadıkçım sen.
Çifte telliyi bilemedin.
Sıra sende. Nereye gidiyorsun?
Otur otur.
Sen şimdi kaç yaptın? 9.
9.
4
Benim 4 yapmam gerekiyor.
4 yaparsın be.
4'te berabere.
5 yapman lazım 5.
Bak.
Yapamam ya.
Ya yaparsın oğlum.
Görürsün ya, görürsün.
Yarısını yapman gerekiyor.
Görürsün ya, yapamam.
Dur dur dur.
Anlamıyorum oğlum, bu çok büyük.
Başlatıyorum.
Ben anlatacağım sana.
3, 2, 1.
Menajer.
Bacak.
Menajer.
Pencere.
Bak random.
Gardırop.
Random. Random.
Ahmet öyle.
Klavye.
Random.
Ne?
Random.
O ne lan?
Geç. İcraat.
İnce.
İcraat.
İzcilik.
İcraat.
İz.
Geç. NBA.
Emeklilik.
NBA.
Emre.
Geç. Bagaj. Bagaj.
Bağlaç.
Bagaj.
Bagaj.
Evet. Tango. Tango.
Tango.
Yes. Horon. Horon.
Horoz.
Horon. Horon. Horon.
Horon.
Ay.
Bakmıyor bir de.
Ganyotçu.
Ne?
Ganyotçu.
Ganyotçu.
Evet. Random.
Gardırop.
Run. Run.
Ne?
Run.
Ran.
Dom.
Randop.
Random. Dom.
Rambop.
Run.
Rambo.
<laughs> Run.
Randop.
Run. Run.
Ran.
Dom.
Gom.
Dom.
Dom.
Heh.
Random.
Ajitasyon. Ajitasyon.
Acı. Acı çekme.
Ajitasyon.
Atakanları
İptal kardeşim, kazandık zaten. Çak.
Çalsın oğlum şarkı iyiydi, şarkı iyiydi ya, çalsaydı oğlum.
Sen nasıl bildin o kadar? Sen nasıl bildin o kadar?
Bak şimdi hadi hadi.
Sen nasıl?
Tokatlanacak var mı? Sizi de yenelim mi? Bir turda sizi yenelim istiyorsanız.
Senin amına koyayım ben ya.
Kaç tane? 15, 14 değil mi?
Kardeşim ya.
14 oldu.
14'te bıraktık.
Bilmiyorum ki ben.
Bence madalya takmanız gerekiyor.
Kaldıralım.
Daha ne yapalım ya?
Yani.
Evet arkadaşlar, günün kazananı Ahmet ve Oğuzcan oldu.
Her zamanki gibi.
Şaşırtıcı bir performans. Hani Ahmet'e şaşırmadım da sana çok şaşırdım.
Bakacaksın şimdi.
Kaç bildin sen?
Bakacaksın şimdi.
Sen 9.
5.
5 bildim. 5'te bıraktım zaten.
O zaman 14. Biz 13 mü bilmiştik? Biz 13 bilmiştik.
Aynen 13 bilmiş.
Madalyalarını vereceğiz. Hanginizden başlayayım? Ahmet daha iyi performanstı.
Bence de.
Kardeşim, tebrik ederim. Şimdilik bununla idare et. Para mara kazanamıyoruz.
Harbiden.
Para kazanınca onu da şöyle... Ne yazıyor, okur musun?
2014 Mehmetçik Ortaokulu Futbol Turnuvası 7. sınıflar ikincisi.
<laughs> Cheers. Kardeşim seni de tebrik ederim.
Evet ısır.
Çok şaşırtıcı bir performans.
Eyvallah.
Gel.
Yaparım öyle şeyler burada.
Ama yakışmadı yani sonda dediğin cümleler, kelimeler.
Kimse orayı duymayacak.
<laughs> Kimse orayı demeyecek. Evet.
Şöyle hemen.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Cheers.
Cheers.
<laughs> Sonları yapamıyorum ya.
Cheers.
Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Cheers.
Cheers.